Alfabe fabrikası başlıyor.
Evet canlar, harflerin bulunduğu koca bir fabrika kuracağız.
Yes.
Oyuncu aile.
Şimdi oyunda amaç ne biliyor musun dostum? Bak free diyor. Önce diyor A'yı aldın diyor. A buradan bize kırmızı yumurta gönderiyor. Sonra <laughs> harfler sanırım yumurtluyor.
Iıı diyor. Iıı.
Tavuk olmuş harfler. Şimdi bu harfler buraya yumurta gönderiyor ya.
Ah tavuk. Evet.
Bunlar burada birikiyor. Sen diyor bunları satabilirsin diyor. Sonra buradan gelip diyor şeyler toplayabilirsin diyor. Yavaş yavaş harfleri kurarak yumurtaları arttıracağız. Anladın mı mantığı?
Hmm, anlamadım.
Bak seviyesini arttırdım. Şimdi gelen yumurtalar daha fazla para etmeye başladı. Yani A'nın daha kaliteli yumurtaları oluyor.
Şimdi A, A bize organik.
Organik yumurta. Gezen, gezen A yumurtası bu.
Gez.
Gezen A yumurtası yapıyor A. Daha pahalı. Çünkü markete gittiğiniz zaman ne oluyor canlar?
Tamam, daha fazla.
Gezen A oluyor.
Gezen A yumurtaları daha fazla ama başka harfimiz yok mu?
Alacağız. Bak dokuz K para geldi. Çok şanslıyız.
Aynen, çok iyi.
Çok iyi. Hemen B harfini açtık.
Böyle aman kimse duymasın der gibi söylüyor böyle.
Sessiz.
dokuz K para geldi.
<laughs> Ama canlar bu kadar geleceğini tahmin etmiyordum.
O mavi geliyor. Mavi de B'den geliyor.
Şu an bu ne? Buradan güçlendirmeler yapabilirsin diyor. Hızlandırabilirsin diyor. Biz bunları bir yapalım dostum ya. Tamam. Paramızı harcayalım sonuna kadar. Sat. Sat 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 sat.
Sat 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 sat.
Şimdi maviden şeyden de beyaz geliyor canlar. Buradan ne alabiliyormuşuz?
Dükkanı güçlendiriyoruz burada.
Güzel enerji aldık. Şu an üç dakika boyunca double enerjimiz var canlar. Güzel double enerjimizin olması.
Hızlı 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 bak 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 bak.
Yani şimdi bak A'nın yumurtalarını daha da güçlü yaptık, tamam mı? Daha fazla para geliyor. Şu B'nin yumurtalarını da güçlendirelim. Ya oyunun mantığı bu. Bu ne dostum?
Kupa mı?
Sıralamasın diyor.
Kupa hemen mi sıralamaya girdik?
Hayır, hemen sıralamaya girmedik ama yavaş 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 gireceğiz dostum. Bak buradan şimdi gem aldık ya, gemleri de kullanacağız.
Tamam, çok iyi.
Buradan kullanabileceğimiz bak şunu kullanabilirsin diyor.
Tamam.
Mükemmel.
Onu da yükselttik.
Şimdi burayı sattık ya, dört nokta sekiz K vererek B'yi güçlendiriyoruz.
Harika.
yüz kırk K verdiğimiz zaman da C'yi açacağız. Ama yüz kırk K vermek de öyle bir anda kolay olmayacaktır dostum.
Yani bence de yüz kırk K nereye alıyoruz?
Şimdi bunlar yumurtalarını birazcık güçlendirelim. Çünkü güçlendirdikçe daha hızlı geliyor. Aa mıknatıs.
Çok, çok iyi de ne işim, ne işimize yarayacak mıknatıs?
Hayır dostum ya, izlemen gerekiyor diyor. Ne işimize yarayacak bilmiyorum.
Zaten geliyor.
Aynen. Toplamada daha kolay olabilir. Bak şu an amaç ne biliyor musun?
Oo, A'yı gördün mü?
B artık A çıldırdı. A ne yapıyorsun dostum, yavaş.
Ça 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 ça.
<laughs>
Çok güzel gönderiyor.
Upgrade yapabilirsin diyor. A'yı son seviyesine getirmişiz. A hiç durmuyor. Seri yumurtaya geçti.
Aynen, neyse B'ye yazık, B orada tek tek gönderiyor.
Aynen ama bak A'yı güçlendirmemiz çok iyi oldu dostum.
Yazık yazık yazık.
Çok iyi oldu.
Aynen.
Biz oyunun taktiğini, bug'ını mı bulduk acaba?
Çok hızlı gelişiyoruz şu an.
Şu an inanılmaz hızlı gelişiyoruz canlar.
Evet.
yüz kırk K falan yapacağız. B'yi de son seviyeye alıp sonra geliştireceğim.
Hadi be. Hadi be.
Yapabilirsin be.
Sana güveniyorum.
<laughs> Dostum sat. Aa, sattık mı? Ne oldu?
Ne oldu? Gerçekten, gerçekten, gerçekten ne oldu tam olarak?
Çok para gelecek sandım ya. Çok para gelecek sandım, bir anda gelmemiş dostum. Bak sürekli bir şeyler gelecek gibi gösteriyorsun. Gelmiyorsun, çok kalbim kırılıyor. Bu ne?
Kalbim kırıldı.
Şimdi B'de artık seri yumurtaya geçti farkındaysan. Upgrade yaptıkça dostum daha seri daha seri geliyor. Yani şu double gittiği zaman çok üzüleceğim ya. Double çok şey yarıyordu.
Evet ya, bak hızlı hızlı geliyordu.
Double gidecek yoksa.
Evet ya.
Lütfen dostum double gitmesin.
Şu B birazcık daha şey olsa da hemen hemen.
Biraz daha hızlı yumurtlasa.
Aynen hemen hemen bak elli iki saniyemiz, elli saniyemiz kaldı. Çabuk B, çabuk B.
<laughs> Dostum o saniyede kullanmak istiyorum B'yi.
B, B.
Bak on dokuz seviye, yirmi beş seviyede upgrade fullüyoruz, tamam mı? yirmi beş seviyede fulllayacağız.
Hadi. Hadi. Yapabilirsin. Evet yapabilirsin.
Şu dediğin gibi saniye geçmeden fulllemek istiyorum canlar. Çünkü çok işe yarıyor.
Hadi.
Çok seri yumurta geliyor ya. C'yi çıkarttığımız zaman.
Çok iyi. yüz kırkı çok rahat yapacağız desene o zaman. C'ye çıkacak.
Yani yüz kırk yapacağız da şu süre bitmeden bu ne dostum? Hayır. Dostum güzel, sat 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 sat.
Ay süre bitmek üzere.
yirmi dört, yirmi beşi yaptık. yirmi beşi yaptık. O sırada yüz kırk da birle, biriktirirsek eğer, bak ikisini de fullledik.
Tamam evet.
yüz kırkı bence çok rahat biriktiririz diye düşünüyorum. C gelecek. Ve yüz kırk yaptık. C'yi açtık dostum.
Yaptık. Hoş geldin dostum ama sen de tek tek geliyorsun ya.
Ama C de çok yavaş yavaş yumurtluyor. dokuz saniye sonra çift hızlandırmamız bitecek ya. Çok güzel ilerlemiştik.
Of. dört, üç, iki, bir.
Canlar o çift hızlandırma olsaydı keşke. Bak yavaşladılar, gördün mü?
Hoşça kal kızların en güzeli.
Bildiğin yavaşladılar dostum. Alamıyor muyuz? Bir şeyler bir şeyler bir şeyler alamıyor muyuz?
Şarkıda daha dört dakika var.
Çarka da daha dört dakika var dediğin gibi. Hızlandırma çok kötü oldu.
Üzgünüm dostlarım.
Şu kaç? iki milyon yapmamız gerekiyormuş.
Yo.
Acaba bekleyip iki milyon mu olsun bunu güçlendirmeden? C'yi güçlendirmeden on iki milyon mu yapsak? Çünkü D'den de sonuçta daha iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ama ya çok da avantajı yok.
Yo aynen.
Baksana bu üç nokta dokuz. Aslında C'yi güçlendirmek daha mantıklı gibi. Değil mi?
Ya ben diyecektim ama sözüne girip de sözünü ezmiş olmayın.
<laughs> Hayır dostum, ezebilirsin. Şu baksana günlük bir kere veriyormuş.
Ya ama hayır ya.
Canlar iki milyon parayı geçtik bile, ben hızlı bir şekilde D'yi alacağım. C'yi boş ver. D'yi güçlendir dostum. D yirmi altı milyon istiyor diğer tarafa geçmek için.
<laughs>
Ama D daha fazla, bak elli iki K elli iki K geliyor.
Hayır ama ya.
D'den inanılmaz para geliyor da çok yavaşsın D ya. bir buçuk milyon falan istiyorsun ya.
Ya aynen ya ama ya.
Tamam, C ve D'yi güçlendirdiğimiz zaman daha hızlı para gelecek. Artık bak C de seri yumurtluyor. <laughs> Tamam mı dostum? Böyle garip oluyor ama yumurtluyor demek.
Aynen yani olsun olsun ne yapalım. Yumurtlayanla da yumurtlamıyor mu diyelim.
Yani C yumurtluyor ama şu bizim iki x falan almamız lazım. Spin dostum iki K şey geldi ya. iki dakika sonra.
Hadi ama hadi ama iki dakika.
O iki dakika sonra onu da geçecek dostum. Güzel.
Ya videoyu bitireceğiz kardeş hadi ama.
Değil mi?
<laughs>
Uğraştırma bizi. Şu an canlar on üç on dört seviyeye geldi C. Şu iki x'i keşke bu, şimdi alsaydık. O zaman almasaydık, şimdi alsaydık.
Evet şimdi olsaydı C, D çıkınca ama o zaman da C ile D'yi nasıl açacağız?
Aynı o zaman da C ile D'yi açamazdık. Bu da çok küçükken gelişmemiz daha iyi oldu dostum.
Çok para istiyorsun ya, yirmi altı milyon nedir?
Artık bak şu an yirmi dört K yirmi dört K geliyor.
Bir şey diyeceğim, niye bunların arkasında et sallanıyor?
Seri seri geliyor. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok.
Yumurtacıda etin ne işi var?
Hiçbir fikrim yok dostum. Onunla alakalı hiçbir fikrim yok. Güzel geliştirdik aslında. on altıncı seviyeye getirdik canlar C'yi.
Vay be. Kupa, kupada gitgide artıyor ha.
Şu an kupada zaten bayağı sıralamada sekiz yüz dokuz yüz doksan dokuzdan sekiz yüz seksen, dokuz yüz seksene gelmiş. Çok da artmamış.
dokuz yüz doksan dokuz dokuz.
Ha çok da artmamış dostum.
<laughs> Şey vardı ya, Kayseri'li gibi.
Şunu açacağım. Aynen sayıyorlardı. Şu an elli iki gelirken altmış sekiz gelmeye başladı. altmış sekiz de güzel. Yapacak bir şey yok. Bak tek tek güçlendireceğiz.
Çok iyi. beş yüz küsüre gelince
Ama diğer tarafı açmamız yirmi altı milyon istiyor.
o çok ya.
Bu çok. Ya bunu yapmak için birkaç gün oynamamız gerekiyor.
Buraya E'yi alabilir miyiz acaba?
Buraya E'yi alamayız dostum.
Buraya sığmaz mı E acaba?
Yok sığmaz. Artık şuradan yirmi sekiz K plan para geliyor. Güzel para geliyor da mesela A'yı bu kadar güçlendirdik de çok da bir şey yaramıyor bak.
Ama olsun.
dört yüz dört seri seri geliyor.
Olsun. A bu kadar çalışmasaydı D'yi açamazdı.
Evet diğerlerini bu kadar iyi yapamazdık. Haklısın.
Yani A'cığım sağ ol. Bak nasıl savundum, gördün mü?
<laughs> Dostum yavaş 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 daha da güçleneceğiz. Şu an kırk saniye sonra hediyeyi de alacağız. Ben hediyeden umutluyum. İnşallah güzel bir şey gelir.
Ya evet, şöyle bol para versek.
Dostum üç saniye kaldı bak. üç, iki, bir güzel bir şey. Reklamla mı izledik?
No.
Ha on dört milyon veriyor musun? İnternet olma. on dört milyonu ver bize.
No.
Tamam internet on dört milyon. Geldi mi?
Hayır.
Hayır. Niye geldi? Hediye. Hayır izlersen mi veririm diyor. Biz reklam izlemeyi sevmiyoruz.
Ama hayır ya.
Canlar yirmi altı milyona az kaldı. yirmi beş nokta birdeyiz şu an. yirmi altı milyonu da görmek istiyorum. Güçlendirme yapmayacağım. Ya yirmi altı milyonu göreceğim. Bak hızlı hızlı gidiyor, tamam mı?
Tamam, açalım bakalım E'yi E'yi alabileceğiz mi?
Şu an yirmi altı milyona yan alanı açıyoruz aslında şu an.
Tamam, E'yi de oraya getireceğiz işte.
Açtım. Aa oraya mı gel? As yan alanı açmıyormuşuz. üç yüz yirmi milyona yan alanı açabiliyormuşuz. Sen ne yapıyorsun?
Yok artık.
Ama E çok güzel para getiriyor biliyor musun bak. Her seferinde iki yüz on getiriyor.
iki yüz on getiriyor da ne oluyor? Ayda yılda bir, bir yumurtluyor.
altı milyon. <laughs> Aynen ayda yılda bir yumurtluyor hakikaten canlar. Şu an bak diyor bunlar diyor yaptın diyor alabilirsin diyor. Şu an hızlandırma falan var. Mesela şunları verebiliyor muyuz? Neyi verebiliyoruz? Zamanı hızlandırabiliyoruz. Parasını hızlandırabiliyoruz. Bence şey hızlandıralım. Güzel. Yani şu an daha seri gelecek. Daha seri yumurtluyorlar ama bak daha seri gördüm. Pıt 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 pıt.
Daha, evet, daha seri yumurtluyorlar ama bize yetmiyor.
Yetmiyor. Bence de yetmiyor dostum. Yetmiyor. Şunları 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 iyice güçlendir. Ya oyun canlar böyle yavaş yavaş emek vererek büyüyebileceğimiz bir oyun olmuş.
Yani
Eğlenceli de aslında, böyle merak ediyorsun. Tamam, bir sonraki aşamada mesela bak tek tek sayacağım. Bu dört yüz on dokuz veriyor. A. Bu dört nokta on sekiz veriyor. Diğeri otuz sekiz nokta beş veriyor. Bu yüz dört veriyor. Saniyede demeyeyim yumurta başına. Bu iki yüz yirmi veriyor.
en iyisi E, bundan sonra da F, G diyerek.
Evet sonunda böyle fabrikayı falan büyütebiliyorsunuz sanırım canlar ama bunu bayağı oynamanız gerekiyor. Bence eğlenceli bir oyundu.
Evet bu, evet bu bölümüne kadar da çok eğlenceliydi yine.
Fena değildi. Devamı gelsin istiyorsanız veya bu tarz oyunları sık sık oynamamızı istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, şimdi tam şu anda Oyuncu Aile kanalına abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.